Herkese merhabalar. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde artık asenkron motoru bitirip yavaştan servo motorlara geçmiştik. Servo motorlardan yine bugün devam edeceğiz. Yine videolarımız hazır. Bazı yani elli dört, elli dördüncü sayfa altmışıncı sayfa arası aslında yaklaşık anlatacağız. Evet, ne zaman mıknatıslı servo motorun oluşan bir sistem kullanmak gereklidir sorusuna baktığımız zaman e, gerçekten mıknatıslı servo motordan oluşan sisteme ihtiyaç var mı sorusu çıkıyor aslında. E, en kadar geri beslemeli asenkron motorlar bazı uygulamalar için daha uygun olabilir mi tarzı sorular karşımıza çıkıyor. Bu konuda şöyle ilerleyebiliriz. Servo motor sistemi sadece servo motordan ibaret değildir. Sürücü, motor ve optik veya manyetik geri besleme elemanlarının oluşturduğu kapalı çevrim çalışan hareket kontrol sistemidir. Burada sistem bakın gayet güzel bir şekilde anlatıyor. Klasik servo sistemlerde fırça doğru akım motoru kullanıldığında yeni nesil servo motorlara fırçasız servo motorlar denilmektedir. Bunlar mıknatıslı senkron servo motorlar, fırçasız doğru akım servo motorlar ve asenkron motor olarak sınıflandırılabiliyor. Yani aslında baktığımız zaman fırçasızı bayağı bölüyoruz. Ee, fırçalılar direkt doğru akım, fırçasızlar artık biraz daha tabii yani hatırlıyorsunuz D C motoru da öyle keza normal. Mıknatıslı senkron servo motorlar ve asenkron servo motorlar olarak fırçasızlar ayrılıyor. Daha sonra fırçasız doğru akım servo motorlar ve senkron servo motorlar olarak da ayrılıyor. Hangi motorlar servo motor olarak kullanılabilir demiş. Şöyle diyebiliriz, endüktans ve atalet momentleri normal motorlara göre küçük olan hız limiti içerisinde bağımsızdan bağımsız akıma bağlı sabit moment üretiminde moment kaynağı niteliğindeki doğru akım ve alternatif akım motorlu servo motorlar kullanılabilir. Her ikisinde var yani. Servo sistemin kalitesi, hassasiyeti, kullanılan kontrolün ve ekipmanların kalitesine doğrudan bağlıdır. Bunu söyleyebiliriz. Peki mıknatıslı servo motorlara geçersek eğer, yüksek ivmeli kalkış ve duruşların gerektiği yüksek doğruluklu konum kontrolü sistemlerinde çok yüksek tepe değerine sahip moment değeri ve sürekli e, moment sağlayan motorlardır. Motor mil momenti motor akımı ile devri ise gerilim ile doğru orantılıdır. Yüksek giriş gerilimi motorda yüksek mil devrini oluşturur. Moment değerinden bağımsız akımla doğru orantılıdır diyebiliriz. Ee, onun dışında mıknatıslı senkron servo motorlara geldiğimiz zaman da mıknatıslı servo motorlar ailesinde bulunan bu tip motorlara motorun kalıcı mıknatıslar. Statorunda ise üç fazlı sinüzoidal alternatif akım sargıları bulunur. Bu motorlar vektör kontrol algoritması kullanılarak ne, ne diyebiliriz? Fırçasız doğru akım servo motorlar tek tek başlıklar altında inceliyoruz aslında. Temel yapıları mıknatıslı senkron motorlara benzemekle beraber ayrıntıda farklılıklar gösteren mıknatıslı servo motor ailesinde olan bir motor tipidir. Skaler kontrol algoritması ile nedir?
Evet, ben bazı, bazı şeyler eklemek istiyorum buraya aslında karşılaştırmasına geçmeden önce de aynı zamanda. Aslında geçtikten sonra önemli değil çok fazla. <clears throat> Ee, şöyle diyebiliriz, servo sistemi aslında sadece motor değil, sürücü motor ve geri besleme yani encoder elemanlarından oluşan kapalı çevrim bir bütündür. Bunu sen söylemiştik. Ee, seçim kriterlerine baktığımız zaman servo motor ne için lazım olur diye yani eğer çok yüksek ivmelenme yani hızlı kalkış duruş ve çok hassas konum kontrolü ve e, gerekiyorsa mıknatıslı senkron servo daha mantıklı bir etkin çözüm olabilirmiş. E, güç sınırına geldiğimiz zaman da yaklaşık olarak yüz on sekiz kilovolt, e, kilowatt ve dört yüz elli Newton metre torkun üzerindeki uygulamalarda mıknatıslı servolar yerine asenkron motor ve sistemler daha çok tercih edilir. E, bunun dışarısında başka şunu söyleyebiliriz belki. Aslında servo motorlarda ne demiştik? Hani hatırlarsanız bir traktör ve hız e, şeyi vermiştik. E, bu noktada hani traktör ve yarış arabası. Şimdi traktör aslında burada bizim asenkron motorumuz oluyor. İşte burada yarış arabamız artık servo motor olacak. E, bunlar endüstrinin yarış arabalarıdır. Çok hızlı kalkış ve durmaları, e, çok hassas manevra yapmaları e, gerekir. Ama her işe e, servo takılmaz tabii ki. yüz on sekiz kilovolt, kilowatt ve dört yüz elli Newton metre torkun üzerindeki devasa genellikle senkron motor tercih edildiğini söylemiştik. Peki fırçasız doğru akım motorlar ile mıknatıslı e, senkron motorun karşılaştırmasına geldiğimiz zaman mıknatıslı senkron servo motorun stator sargıları hareket gerilimini sinüzoidal olarak indükleyecek şekilde tasarlanırken fırçasız doğru akım motorlarının statorda sargıları ve hareket gerilimi ve trapezoidal, trapezoidal olarak emdikleri şekilde tanımlanır. Biliyorsunuz bunların bir şeyi var, eğrisi vardı. Bunun dışında rotor ve stator alanlarının senkronizasyonu mıknatıslı senkron servo motorlarda sinüs yapısından dolayı rotor pozisyonuna göre duraksamasız ve sürekli olurken fırçasız doğru akım motorlarında rotor pozisyonuna göre adım adım gerçekleşir. Fırçasız doğru akım motordaki bu yapısal ve kontrol farklılığı fırçasız doğru akım motorunun skaler kontrolünü olarak olanak sağlar. Bu motorun genel algoritması elektronik komütasyonlu olmasının dışında fırçalı doğru akım motoruna benzemesidir. Peki asenkron servo motorlara geldiğimiz zaman klasik sincap kafesi asenkron motorun servo motor kriterlerine uyarlanmasıyla elde edilmiştir. Mıknatıslı servo motordan ayrılan yanı rotorunda mıknatıs olmayıp kafes şeklinde kısa devre çubuklarının olması, yani kısa devre rotorlu olmasıdır. Asenkron motorların yük durumuna bağlı olarak açık çevrim çalışma durumunda bir devir kaymasıyla çalıştıkları belirtilmiştir. Rotor direncinin kayma etkisi göz önüne alındığında rotor direncinin çok düşük olarak imal edilebilmesi durumunda bu tip motorlar yük altında bile senkronla çok yakın çalışabilmektedirler. Fakat bu özelliklerden dolayı kalkış momentleri çok düşüğünde şebekede, şebekeye de doğrudan kalkışamamada bu tip motorlar genellikle sürücülerle çalıştırılabilir. Aslında ancak daha doğrusu. Asenkron motorların doğası gereği var olan moment devir karakteristiği sürücü tekniğinin ilerlemesiyle büyük bir gelişme göstermiştir.
Gerilim ve ve e, baktığımız zaman sürücü tekniğinin gelişimiyle asenkron motorların moment devir eğrileri, gerilim frekans, gerilim ve frekans beraber ayarlanarak hız kontrol uygulamalarına mükemmel cevap bir duruma getirilmiştir. Peki günümüzdeki devir ve konum kontrolüne baktığımız zaman yani sürücü teknolojisinin sürekli olarak gelişimi sayesinde asenkron servo motorlar birçok uygulama alanında kalıcı mıknatıslı servolar, servo motorlar ile rekabet edebilir duruma gelmiş olsa da kalıcı mıknatıslı servo motorlar konum kontrol uygulamalarında risk tamamını elinde tutmaktadır. Asenkron servo motor, skaler ve vektörel kontrol algoritması kullanarak denetlenir demişiz. Peki hangisi seçilmesi sorusuna geldiğimiz zaman asenkron servo motorlar yüksek ivmelenme ve düşük atalet gerektiren uygulamalara cevap verecek şekilde tasarlanmamışlardır. Yani, yani biraz daha aslında basit bir servonun biraz daha şeklinde yani uzanda. yüz watt'tan megawatt'a kadar olan devir kontrolü gerektiren uygulamalara cevap verebilmek aslında bayağı da yüksek güçlere çıkabiliyor. yüz on sekiz kilovolt, bakın buradan yüz on sekiz kilowatt buradan bahsetmiştik. dört yüz elli Newton metre ve iki bin beş yüz R P M yani dönme hızı üzeri olmak kaydıyla tüm konum kontrolü gerektiren uygulamalar için kalıcı mıknatıs servo motorları kullanmak daha uygun olmaktadır. Asenkron servo motorları ise sabit ve değişken bir devir gereksinimi olan uygulamalar için kullanmak uygun olacaktır. E, bu, bunu söyleyebiliriz. Bir de bunların işte tabii ki de kapalı çevrim kontrol yöntemleri vardı. Onlardan bahsedelim biraz daha. Skaler kontrol ve vektörel kontrol var ve aynı zamanda senkron motorun vektörel kontrol yöntemi var. Şimdi e, aşağıda yine senkron motorun vektör kontrolü var. E, şimdi skaler kontrole baktığımız zaman kontrol parametrelerinin sadece büyüklüklerini genlik kullanılarak yapılan kontrol yöntemidir. Doğru akım makinelerinde ve fırçasız doğru akım makinelerinde uygulanabilir. Peki vektörel kontrole geldiğimiz zaman kontrol parametrelerinin yönü ve büyüklüğünü kullanarak yapılan kontrol yöntemidir. Daha sonra mıknatıs senkron motorun vektörel kontrol yöntemine geldiğimiz zaman bu yöntemdeki hedef aynı manyetik kutbun karşısında aynı yönde akım taşıyan iletkenlerin pozisyonundan bağımsız olarak oluşmasını sağlamaktır. Buradaki şekilde rotor pozisyonuna bağlı olarak statordan geçilmesi gereken akım değerlerinden bahsediyor. Burada aslında teta e, rotor manyetik alan ve vektörün pozisyonunu vermektedir. Oysa birim akım başına en yüksek moment üretmek için stator manyetik alanın vektörü ile rotor manyetik alan vektörü arasındaki doksan derecelik bir açı olması gerekmektedir. Bunun için rotor manyetik alan pozisyonu konum algılayıcı aracılığı ile okunur. Şekli elli ikide kullanılarak stator sargılarına katılması gereken akım büyüklükleri akım başına en yüksek moment üretebilmek için doksan derece ötelenerek bulunur. Bu akımlar üç fazlı akım zorlamalı bir evirici aracılığı ile faz sargılarına katıldığından rotor manyetik alanın karşısında aynı yönde akımlar elde edilmiş olur. Akımların maksimum değeri bir birim olarak bir pul düşünüldüğünde herhangi bir anda moment iki katına çıkarılmak isterse o pozisyon için belirlenen akım değerleri iki ile çarpılarak referans değer olarak oluşturulur. Bu yönteme de mıknatısı senkron motorun vektör kontrolü denir.
Ee, bunun dışında benim eklemek isteyeceğim bazı şeyler tabii ki de var. Şimdi kontrol yöntemleri dediğimiz şey aynı zamanda asenkron motorun vektör kontrolünün yönteminden bahsedersem videomuzu bitireceğiz, video editleri. E, asenkron motorun doğrudan ve dolaylı olmak üzere iki temel vektör kontrol yöntemi bulunmaktadır. Her iki kontrol yöntemi de üç başlık altında verilebilir. Hava aralığı dediğimiz sistem biliyorsunuz ki orada göstermiştik e, devrede yuvarlak fazların olduğu, olukların olduğu yerde. <coughs> İlk başta doğrudan vektörel kontrol yöntemi var. Stator akı yönlendirmeli, rotor akı yönlendirmeli ve hava aralığı yönlendirmeli. Bakın stator dışarısıyla iç çember rotordu ve onun arasındaki yerde hava aralığıydı. Dolaylı vektörel vektör kontrol yöntemi ise yine aynı şeyleri söyleyebiliriz. Stator akı yönlendirmeli, rotor akı yönlendirmeli ve hava aralığı akı yönlendirmeli diyebiliriz. Şimdi bakın kontrol yöntemleri hakkında kısa bir değerlendirme biz yaparsak, ya aslında kontrol yöntemleri motorun nasıl sürüldüğü kısmıdır. Skaler kontrolü aslında V bölü F. Biz zaten bunu şeyde gördük. Ee, sanırım D C bizim sürücümüz vardı. V bölü F oranı yapıyordu. İşte V ve F'yi ona göre A oran tutup bu oranı koruyordu her daim. Biz frekans oranı V de aynı zamanda düşüyordu. Veyahut da gerilim oranı frekans ona göre yükseliyordu. Sadece voltaj ve, fre ve frekansın büyüklüğünü kontrol ediyor. Ucuz ama düşük hızlarda tork kaybı yaşatıyor. Vektörel kontrole baktığımız zaman kontrol parametrelerinin hem yönünü hem büyüklüğünü yönetiyor. A C motoru sanki bir D C motormuş gibi kontrol etmemizi sağlar. Bu sayede düşük hızlarda bile tam tork ve mükemmel hız hassasiyeti elde edilir. Bunları diyebiliriz. Evet, bu şekilde bizim bu konuda e, şeyimiz bitti. Bugün dersimiz de bitecek. Benim göstermek istediğim bir step şey, servo motor var. Onun nasıl çalıştığıyla alakalı. Şöyle bir servo motora bakalım. Tanıtımı var burada. Teknik animasyonu. Bir bakalım beraber.
This industrial robot needs a drive with particularly high demands.
Yüksek e, özel e, talepli bir e, sürücü ihtiyacı var
Not only does the robot have
robotun.
to be able to accelerate
Sadece diyor e, hızlandırması veya e, zayıflatması, yani yavaşlatması değil diyor.
and decelerate fast, also precisely positioning is required.
Normal olarak olsa bile ayrıca yani konumlandırma diyor gerekli.
In fact, here's a three-phase servo motor installed.
Bakın burada üç faz servo motor kurulmuş.
In this video, we will clarify the term servo motor and servo
Aslında burada ilk başta e, servo motor ve servo sürücüye genel olarak bir açıklık getirecek.
drive in general. Then, the three-phase servo drive.
üç fazlı fazlı servo sürücü
The servo motor is a part of a servo drive, whether brushless D C motor, synchronous, or a robust asynchronous motor.
D C olabilir. Asenkronist olabilir, robot mühendisi bilmiyorum. Aynı zamanda senkron olabilir.
But one thing in common is the detection of the rotor position
Bir şey diyor kesin diyor var diyor. Rotor Pozisyonunu şey yapan dedektör, sensör varmış.
by a sensor. This can be a resolver or an encoder.
Encoder işte bak burada
In this case, you see an incremental encoder. This sensor device gives feedback to a controller to keep, for example, the rotational speed or torque constant, or to reach the target position as fast as possible.
dönme bak. Torku sabit tutmak veya şey e, hedefe e, en erken ulaşabilmek pozisyonu.
The servo motor system includes the servo motor with its feedback device, a servo amplifier, and a controller. But how do these devices work together?
Nasıl yer çalışıyor abi? Servo motor aslında servo hareket kontrol sistemi. Şimdi nasıl çalışıyor?
The servo controller sends low voltage control signals for
Şimdi servo kontrolü aslında düşük voltaj kontrol sinyalleri diyor gönderiyor diyor pozisyonlanma ve speed ve torque için diyor, hız için diyor.
position, speed, or torque to the servo amplifier.
Hız ve tork için.
Now these commands are amplified up to high power, which the motor can use.
Servo amplifier için diyor. Yüksek güce diyor gönderir.
The electrical pulses of a sensor are sent back to the amplifier.
Konumlanma kontrol iletir diyor. Geri gönderiyor diyor bu sefer elektrik pulse'lar.
This amplifier uses this information to control speed and rotor position.
Bu sefer bilgi için diyor bunu kullanıyor.
The job of the servo motor controller, also named as the motion controller, is to close the loop on the system by constantly interchanging data with the servo amplifier.
Hareket kontrolleri olarak da kullanılabilirmiş servo motorlar. Döngü diyor sistemde. Sabit olarak
The motor parameters like torque, speed, or position can be adjusted immediately.
verisi değişiyor. Direkt olarak ayarlanabiliyor diyor yani. Değişebiliyor.
Some manufacturers offer modules which combine the controller and the amplifier.
Yapımcıları var. Amplifier tarafından. Ya bazı diyor, bazı üreticiler e, modülleri veya önerir diyor, teklif eder.
Some manufacturers offer modules which combine
Which combine the yani kontrolörü ve amplifier işlemciyi beraber olarak diyor.
the controller and the amplifier, so you would have fewer parts, fewer connections, and a smaller
You You would have a fewer, ya daha az parçaya sahip olursun, daha az diyor bağlantı olur ve daha diyor e, ayak izi daha az bırakırsın diyor yani.
footprint.
Daha az şey yaparsın. İz bırakırsın. Peki A C servo motor nedir?
Talking about an A C servo motor, you usually mean a three-phase synchronous motor whose rotor field is excited by permanent magnets, so you
Bir fazla senkron motor kullanıyorsun diyor. Kalıcı manyetiklerle sadece diyor heyecanlanmış bir e, sargı var diyor. Rotor var, bearing var, feedback sensörü var, motor, stator, winding var, motor power connector var.
get a very powerful and brushless motor
Bayağı güçlü e, ve bayağı güçlü ve fırçasız motorun daha küçük halini diyor alabilirsiniz aslında bu sayede.
of small size. The stator
Stator sargıları döne üretiyor diyor, dönen manyetik alan üretiyor diyor. Speed ve yani hız ve kuvvet kontrolü yapabiliyor.
winding produces a rotating magnetic field, whose rotating speed and force is controlled by the amplifier and controller.
Yükseltici ve kontrol yani
In order to position quickly, all
Yani çabuk olarak pozisyonlamak için diyor all motors must have a low moment of inertia, yani daha düşük bir momentleri olmalı diyor.
All these motors must have a low moment of inertia, which can be achieved by an elongated shape.
Yani daha şey e, bir şekli kavuşturabilmek için diyor aslında.
The functioning of a synchronous motor was already explained in another video of our Learn channel.
Bu şekilde bu videomuzu bitirebiliriz. Bir de belki burada bizim elektronikten de bildiğimiz, Arduino sisteminden de bildiğimiz bir servo motor var. What is a servo motor and what does it do?
Motor looks something like this.
Buna bakalım. Aslında
It converts electrical energy into mechanical energy.
aslında dişli var. Dişlinin dönmesi lazım.
This type of motor is used for precise control. A, a servo motor looks something like this.
Parçaladım isterseniz.
It converts electrical energy into mechanical energy.
Bunun gibi bir şey gözüküyor. Elektrik enerjiyi mekanik enerjiye, mekanik enerjiye dönüştürüyor.
This type of motor is used for precise control,
Yani değerli kontrol için kullanılıyor. Önemli kontrol için.
and we can connect different attachments to achieve this.
Bazı bağlantılarla beraber de farklı bağlantıları birleştirerek aslında diyor, yani bağlayarak bunu başarabiliriz diyor.
We control the position of a servo motor by using a controller.
Kontrol ile beraber diyor pozisyonlamasını yaparız servomotorun.
So we often find it used in robotics and automation, and even for the steering of remote control cars.
Robotiklerde ve otomasyonda çok fazla görülüyor. Ee, uzak kontrol teker kullanımında bile görebiliriz.
Usually, when we connect a D C motor to a power supply, it just rotates constantly.
Yani aslında D C motoru biz, biz diyor güç kaynağına bağlarsak diyor sürekli döner diyor.
But a servo motor is different.
Servo motoru farklı olduğunu söylüyor. Yani biz bunu pil üzerinden de yapabiliriz. Yani pil bunu karşılar bilmiyorum ama dokuz volt verirsek pil üzerinden bile döndürebiliriz bunu.
These will not instantly rotate. Instead, these are sent signals which tell the motor exactly how far to rotate.
Direkt dönmez. Sinyal gönderebilecek
Typically, the motor will rotate just one hundred and eighty degrees, but we can get smaller or larger values.
yüz seksen derece diyor. Daha küçük veya daha büyük değerler alabilirsiniz.
These are closed loop type. There's usually a pin inside to physically stop the motor rotating further.
Kapalı döngü diyor. Hmm. Daha gitmesini engelleyen bir pin var.
Some servo motors will not have this and are able to rotate the full three hundred and sixty
Yani closed durumda aslında closed loop'ta yüz seksen derece olduğunu, open loop'ta üç yüz altmış derece kadar çıkabildiğini söylüyor. Limiting pin varmış, onun kaldırılması durumunda.
degrees. These ones are known as open loop type. Closed loop provides the best control, and these are more
Yani bu daha çok, yani daha e, iyi bir kontrol sağlıyormuş yani aslında. Closed loop, o yüzden şekilde
commonly used, so we will focus on this type in this video.
daha fazla kullanılıyormuş.
On the side of the servo motor, we usually find a weight value. This is not the weight of the motor.
Yani gücü aslında biz ağırlığını göreceğiz diyor.
It represents the torque of the motor, or how much force it can apply.
Aslında ne kadar diyor güç uygulanabileceğini diyor aslında tork yöntemiyle biz diyor bulacağız diyor.
This small motor has a rating of nine grams. This larger one has a rating of twenty-five kilograms. This is how much force the servo motor can apply to a lever.
Yani kaldırabilmek için ne kadar diyor biz diyor Diyor. Güç uygulayabilir diyor şey.
We normally find this measured in kilograms, centimeters, or ounce inches. What does this mean? Well, for example, this servo motor is rated for twenty-five kilograms. So at one centimeter from the shaft, it can support twenty-five kilograms, but at two centimeters, it can only support twelve point five kilograms, and at three centimeters, it can only support six point two five kilograms.
Hmm. Evet. Fizik performans.
We can find more information
E, yol ve yol ve yolun uzunluğu kilogram öyle bir formül var.
on the datasheet. In this example, we see it can be connected to a supply of between four point eight and seven point two volts. The higher the voltage applied, the higher the torque will be.
Daha fazla tork alırsın diyor, daha iyi gerilim.
So the stronger the motor will perform. But as we can see,
Yani daha fazla bir güçlü bir motor diyor, performans, performans diyor.
the motor has limits, and it will stall if it exceeds these limits.
Motorun bir limiti var diyor.
When the motor stalls, we can see the current dramatically increases. The operating current depends on the load applied as well as the voltage.
Yani motor ciddi şekilde arttığını görüyoruz.
The motor consumes more power when moving. It uses very little to hold its position. The higher the voltage applied, the faster the motor will rotate.
Yani daha, daha fazla gerilim uygulandığında uygularsan daha fazla daha döner diyor.
We measure this rotation in seconds taken per sixty degrees of rotation. The physical size of the servo motor increases with the torque rating. That's
Servo motor diyor, torku diyor, boyutlarına göre artar diyor.
because it needs larger gears and a larger electrical motor to achieve this. Check out one of the videos on screen now to continue learning about engineering, and I'll catch you there for the next lesson.
Bir tık bir video aslında. Büyük motora bakmam. Daha fazla gelirim almak istiyorum, daha fazla iyileşmek istiyorum.
Don't forget to follow us on Facebook, Twitter, Instagram,
Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadardı. Ben size çok teşekkür etmek istiyorum. Tekrardan görüşmek üzere.